Evet, şu anda gördüğünüz gibi seslerin patronundayım. Ve şuraya bakın bir dakika. Burada gözükmüyor. Burada 15 yazıyor arkadaşlar. Ve açacağım. Ve arkadaşlar bir dakika şunu açayım. Hayatımda böyle bir şey yaptım. Bir tane daha mega kutu var. Keşke Brawl Pass olsaydı ya. Şuradan 20 elması alalım. Bu. Bir tane taktik uyguluyorum. Acaba olacak mı? Abi. Çıkmadı. Mega kutuyu en sona saklayacağım. 31. 31 altın. Geliyor. Abi hadi ben Pam'e bir tane o şey yapmıştım. İnşallah Pam çıkar. Ve Pam çıkarsa taktiği göstereceğim. 3, 2, 1. Nani çıktı? Abi Nani çıktı? Nani çıktı? Oğlum Nani çıktı? Nani çıktı? Oha! Abi Nani çıktı? Nani çıktı? Oha! Abi Nani? Abi oha! Neyse. Arkadaşlar. Abi Nani? Nani çıktı? Bak daha mega kutu var. Ondan da bir 6 yazarsa var ya efsane olacak. 8. Ay yok lan. 5'miş. Lan 10 kamerada 800 çıktı. 5'miş ya. <laughs> Ya 8 yazdı zannettim. Ben şu mega kutuyu yapacağım. Birazdan onun videosu geliyor. Şu görevlere bak. Bayağı görev var zaten. Neyse. Bay bay.